Evet arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Clash Royale oynayacağız. Yarım kalmıştık, olsun. Devam ediyoruz. Oyun manyaklarında atacağız bunu. Mobilden çekiyorum gördüğünüz gibi. Mobilden de nasıl çekeriz diye sorarsanız ekran görüntüleyicisi diye bir program var. Oradan yapabilirsiniz. Şimdi oyunun sesini kısamadım ama bir dahakinde kısacağım. Haberim yoktu, özür dilerim. Şimdi ne atsak? Büyücü attı. Biz de buradan barbar atalım. Büyücüye büyücü mü atsam? Evet, büyücüye büyücü salıyorum. Alırım alır büyücü. Hadi alamadı. Aldı. Süpersin. Şu ikisini kasırgaya koyacağım. Goblinleri boş verin. Pekka kadar önemli değil. Pekka'yı almam lazım. Aldım. Ama goblinler de bayağı can indirdi. Aldılar. Boş verin dedik ama. Yani az daha alıyorlardı. 72 canımız kaldı. Şuradan ben prenses alıyorum. Bir şey olmaz. Sıkıntı olmaz. Biraz yüksek sesle konuşuyorum çünkü oyunun sesi fazla. Başta kısamadım. Madenci attı. Bir daha vurdu ve ilk biz aldık. Çok iyi oldu. Bu çok iyi oldu. Aldık önüne madencinin iskelet ordusunu koyduk. Güzel madenciyi aldık. Ben efsanevileri pek sevmiyorum. Çıksa da yani bazılarını oynatmam. Laltasıydı, madenciydi. Hiçbiri değil bence. Normal kartlar daha iyi. Şu an aha. Boşa koyduk. Evet, boşa koyduk. Yanlış oldu, özür diliyorum. Şuradan büyücüye karşı mini Pekka attım. Aldım, tamam, iyi. Soldan prens mi atsam? Başka bir şey mi yapsam? Azıcık sesini kısayım diyorum. Soldan atalım prensimizi. İskelet ordusunu da Pekka'nın önüne koyarız. Tamam. Sıkıntı yok. Hiç sıkıntı yok. Alacağımıza inanıyorum. Tamam ben hiç beklemediğim yerde koydum. Olsun. Madenci, madenci. Canı fazla efsanevilerin. İyi noktaları o bence. Başka iyi noktaları yok. Neyse. Oradan büyücü geliyor. Bizden barbarlarla mini Pekka geliyor. Pekka attı adam önüne. Olsun. Ben şuradan prens alacağım. Şuraya da iskelet ordusu şeyin önüne geçsinler. Çok güzel. Harika. Şimdi daha vuramamış. Hiç görmedim orayı da. Yapma be, yapma be.
Aldı, tamam, sıkıntı değil. Yanlış koydum. Olsun. Uzatmalara bile gider bu oyun. Uzatmalara bile gider. Mini Pekka koydum. Yanlış koydum, yanlış koydum. Kusura bakmayın. Orada bir şey olmaz, bir şey çıkmaz oradan. Tamam, güzel, sıkıntı değil. Olursa çok şuraya kasırgamı atayım. Kimseye koymadı. Olsun. Hadi. Son iki vuruş. Hadi be. Hiç uzak şeyim de yok ki. Ha, gidecek şimdi o Pekka'ya vuracak ya. Şuna iki kere vursam bitecek ya. Vurdu, bitti. Uzatmalarda aldık. Çok iyi oldu bu. Adamsın. Süpersin. Evet. Klanımın adı da adam gibi adam bu arada. 7. arena. Sesi azıcık kısalım. Çok sesi var. Ayarlara girelim. Tamam. İyi, güzel. Eğer sesini açmamı istiyorsanız söyleyin. Bir dahaki videoda sesli oynarız ama sesini biraz kısarız yani. Sesimiz anlaşılmıyor. Karşımızdakinin adı Top İran. Top İran. Ha, İran'a küfür etmiş yani anladığımız kadarıyla. Evet, istediğiniz kartlar olursa söyleyin. Ben birazdan kartları da gösteririm size. Zaten adam 6 level ama hiç belli olmuyor bu iş. Elimdeydi, özür dilerim. Oraya ne atsam? Arkadan prens yollasam çok mu iyi olur? Ha, şunu şuraya yollayayım. Buraya da kasırga atayım. En mantıklısı olur. Ama adam yıldırım mı attı, çarpma mı attı? Orada bir şey gördüm ama neyse. Alabilir orayı. Neyse şunu atalım gene. Önlem olsun. Attık. Attık. Güzel. Tamam, alamadı. Adam 6 level, yenileceğiz. Yok böyle bir şey ya. Ama hemen vazgeçmek istemiyorum. Ben çok oyun çevirdim böyle yerlerden. Oy. Prens mi atsam, barbar mı atsam, büyücü mü atsam? Şimdi her şeyi bozdu bu. Şöyle tam ortalarına atayım. Şu şeyi de alsınlar, büyücüyü de alsınlar. Şöyle de atayım iskelet ordusunu. En mantıklısı bu oldu. Bu kötü oldu işte. Şuradan atsam geri gitse. Vuramıyor. İyi iyi. Ama koştu yani, daha kötü yaptım. Adam iki kere vuracağını bir kere vurdu. Daha kötü yaptım. Aa, ona da vurdu. Şimdi çok zor durumdayım. Çok kötü başladım. Kötü kartlar attım. Kabul ediyorum. Birazdan atayım, evet. Birazdan atayım, hemen atmayayım. 10 olsun. 10 atayım da önlem olarak gelene atarım bir şeyler. Evet, 10 oldu. Attık. Önlem olarak Acaba minyon mu atsam? Neyse, onun ne atacağına bağlı. Ana. Şimdi çıktı mı girdi mi anlamadım. Herhalde çıkıp girdi. Yoksa böyle bir şey yazmazdı. Evet, oraya aldı. Çok iyi oldu. Önüne koydu ya. Koymaz demiştim. Koydu. Olsun. Vuramadı ya. Vursaydı var ya. Ne efsane olacaktı. Şu iskelet ordusu atarım. O alır da. Şöyle atsam. Orayı rahat alırım da. Sizi de şöyle atsam, hiç uğraşmak istemiyorum çünkü. Tamam. Şuradan da şunu atacağım. Önüne bir şey koymazsa iyi ama koyacağı belliydi, evet. O da barbar koydu. Olsun. Olsun. Ne yapalım. Son 31 canı kaldı. Benim bir taç kulemin alırsa bitecek. Ama benim saldırım çok iyi olur. Hadi be. Hadi be. İyi bir şey bekliyordum. Var ya, üf ya, bunu bekliyordum ya. Tam diyecektim eğer çarpması varsa yandık diye ama olsun. Bir galibiyet bir mağlubiyetle başladık. Tamam hadi bir oyun daha oynayalım. Sonra videomuzu sonlandıralım ve en sonda da şey yapalım. Size kartlarımı göstereyim. Evet. Benim kim olduğumu göstermiyor mu? Tamam, iyi. İşte kanalımda eğer dediğim gibi 100 aboneyi ya da 1000 izlenmeyi geçerse kanalım, bir gülmeme challenge yapmayı düşünüyorum. Yüzümüzü göstereceğim. Abimle beraber çekmeyi düşünüyorum. Yoğun ama olsun yani, boş olduğu zamanlar oluyor. Adam 5 levelmiş. Buna yenilmeyelim. Güçleri yeniyoruz. Güçsüzlere yeniliyoruz. Şuraya bunu atsam hepsi vuracak. Mecbur bunu atacağım. Mantıken en mantıklısı olur. Tamam. Aha çekti. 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 Allah seni alsın ya. Ben de çekerim. Aa, çekemedim. Çektim. Çektim be. Sen beni çekersin, ben seni çekemem mi? Şöyle koysam 1890 alır. Hiç ellemezlerse. Ki elleyeceklerini düşünüyorum. İnşallah ellemezler. Hiç sevmiyorum şu golemi ya. Çok canı var. Ama çok da kötü vuruyor arkadaşlar.
İyi, 614 canı kaldı. Tamam, golemden bir cacık olmaz. O gidene kadar ölür. Bir kere bile vuramadı gördüğünüz gibi, patlamasından aldı. Tamam, oraya bir şey koyacak büyük ihtimal ama koymadı, iyi. Koymadı dediğim anda şimdi vurursa vurdu be. Bu kadar be. İyi ki yaptın. Aferin sana. Aferin size. Aferin. Büyücüyle gidiyoruz. Atar mıyız? Attık. İki kere daha vur. Son. İşte bu be. İşte bu. Seni de kasırgaya alalım. O şeyi boş ver. Tamam. Şöyle dalacağım. Şu an benim için şurada çok önemli. Tam orayı alır da tek başına. Hepsini alır diye düşündüm. İşte pek oraya gidince çok kötü oluyor. Az da olsa vurdun, aferin. İyi, kötü değil. Aslında iyi de değil. Bu iyi ise kötü halini düşünmek istemiyorum. Oradan ben çok iyi bir hamle. Atsın, ne atarsa atsın, bu saatten sonra bir cacık olmaz. Artık kazandık sayalım ama ben şu 3. taç kulesini de almak istiyorum. Alabilir miyim bilmiyorum. At at. At sen. Sen at. Alamayacağım gibi. Zamanım yetmeyebilir. Bence alamayacağım. Yok alamadım, evet. Olsun arkadaşlar. Yani 2 galibiyet 1 mağlubiyet aldık. 3 oyun oynadık toplamda. 3'er dakikalık. Şimdi kartlarımı göstereyim. Benim kullandığım destede X yayı, kasırga, barbarlar, minyon sürüsü, mini pekka, prens, iskelet ordusu ve büyücü var. Sizin önerebilecekleriniz neler? Goblinler var. Mesela bunları görüyorsunuz. Size göstereyim. Hepsi var yani. Çoğu var. Efsanevi hiç yok bende. Şu an hiç çıkmadı. Kraliyet devini çoğu kişi kullanıyor ama ben beğenmedim. Bunu da iksir toplayıcıyı da çok kişi kullanıyor. Ben yine beğenmedim. Şuna bence 9 iksir çok gelmiş. Yani fazla bence. 9 iksir onu harcayacağına gidersin yani mini Pekka ile şey atarsın. Prens atarsın, daha güçlü olursun. Neyse arkadaşlar, bugünlük de bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim.